Arkadaşlar merhabalar. Allah, ne oluyor? Heh. Arkadaşlar selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ee, ikinci yo birinci Dünya Savaşı'nda hayatta kalmaya çalışıyoruz. Şu an ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Elimde bıçak var. Adamı böyle <laughs> bıçaklarım oğlum. <laughs> Ha, bu bizdenmiş. Ne oluyor lan? Allah! Oğlum biz niye dalıyoruz şu an oğlum, ne oluyor? Allah Allah, başlar başlamaz kaos var arkadaşlar. Aha düşman. Allah gitti gitti gitti. Yat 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 yat. Yat yat, düşman var düşman. Düşman var düşman. Düşman var düşman düşman. Lan. Allahu Akbar. Aha aha vallahi fark ettiler ha. Al lan. Dur şuradan gidelim. Al bıçağı eline. Allah geliyorlar. Al. Şşş, şş, oğlum o. Aa. Arkadaşlar gelin bence biz de doğal doğumdan şunu alalım. Daha güçlü. Dal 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 dal. İç suyu bir tane. Go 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 go. Let's go let's go let's go let's go let's go let's go. Aha. Aha şurada biri var. Allah. Allah canım bir kalmış canım. Bir kalmış can. Aa! Neyse iki kişi indirdik, sıkıntı yok. İki kişi indirdik. Aha bu sanırsam son canlanmam. Bundan sonra ölüyorum. Arkadaşlar. Bence uzaktan mı sıksam? Aa! Aa! Arkadaşlar bana sıkıyorlar. Ne oluyor lan? Lan füze atıyorlar. Yemek var mı lan? Yemek yok, acıktım ben. Oğlum ne oluyor? Buradan ne yapabiliyoruz mesela? Kaydı durdurabiliyorum. Arkadaşlar şu an ne yaptığımı siz görüyorsanız başı devam edelim. Ne oluyor?
Evet arkadaşlar, aradan bir yıl geçti şu an. Ee, bayağı bir kargaşa oldu. Vallahi yemekler de tükeniyor. Yemek arıyorum şu an, öleceğim vallahi. Ama gerçi canım da o kadar az değilmiş. Arkadaki müzik de ne kadar sakin. Dın dın dere dın dın. Dın dırın dın dın. Dın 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 dın. Lan oğlum içme içme o suyu. Hayır. Dın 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 dere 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 dın dın. Dın dın dırı dın dın. Dın dır dın dın. Dın dırı dın dın. Dırı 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 dın dın. Dın dırı dın dın dın. Dırı dın dın dın. La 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 la. Aa, bu neymiş, oturak mı? Oturalım. Gel kardeş gel, V S gel, V S V S gel gel. Gel oğlum gel gel, V S gel. Otur otur otur. Oğlum ve neyse. John. John ne yapıyorsun John? O yemeği bana ver John. John ne oluyor lan? Şş, iyi misin oğlum? Ne, ne, ne takıyorsun oğlum sen? Şş, oğlum. Ne oluyor lan? Olamaz, savaş başlamış, daha yeni anladım. Ben nasıl kılıç takacağım? Ben de kılıç takacağım. Takamıyorum. Ah. <coughs> Oh, tamam, gaz maskesini tak. Olamaz. Arkadaşlar Allah ne verdiyse dalıyorum lan. Oğlum şarkı beni gaza getirdi lan. Ne oluyor lan? O gaz maskem var, tamam. Dal arkadaşlar, dalın. Oğlum dalın lan. Hayır biz neyiz mavi, tamam. Gel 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 gel. Eyle mi vuruyoruz? Tamam gel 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 gel. Kim var lan? Kim? Aha orada biri var. Gel gel. Gel kardeş. Gel gel kardeş gel gel. Kardeş gel. Kardeş. Dalın oğlum dalın. Aa lan arkamda kırmızı varmış. Niye öldürmüyorsun?
Ne oluyor oğlum? Hayırdır lan? Aha. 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 What the fuck? Aa, ölmemişim tamam. YouTuber hakkı. <laughs> Arkadaşlar bana YouTuber hakkı verdiler oyun. Dal dal dal. Allah! Lan lan! Lan oğlum sen kimsin lan bıçak saplıyorsun? Sen kimsin lan bıçak sap? Aa! Neyse sıkıntı yok, onu öldürme. <laughs> Ya sen kimsin lan bıçak saplıyorsun? <laughs> Ya o nasıl cümle ya? Lan sen siz kimsiniz lan bana bıçak sap? Ah! Ah! Sen kimsin lan bana? Aha biri indi, biri indi, birini indirdim. Lan oha, orada kaç kişi var? Çüş. Abicim bir YouTuber hakkı ya. Eyvallah. Gel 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 gel. Gel kardeş, gel kardeş. Kardeş gel kardeş. Kardeş. Woo! Kardeş, kardeş, kardeş. Kardeş. Lan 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 lan. Ha, bunlar bizden değil. Aha bu bizden değil. Aha bu bizden değil arkadaşlar. İndirdim. İndirdim, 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 indirdim. Koş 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 koş. Koş aga oğlum koş aga koş koş. Aga aga koş aga koş. Koş koş aga koş. Koş koş. İndi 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 indirdim indirdim. Koş şuraya koş. Geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Mola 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 mola. Aa! Aa! Abi bir YouTuber hakkı daha ya. Senin ben var ya. Arka Arkadaşlar yine bir yıl geçti. Ee, vallahi şu an halime bakın. Bir en baştaki halimize bakın, şu anki halimize. Aga harbi birinci Dünya Savaşı. Ha. Oğlum her yerden de duman akıyor, baksanıza oğlum. Patlamış her yer. Ben yine de norm norm olmaz bir gaz maskesi alayım. Yine zehirlenmeyelim, ölmeyelim daha sonra. Arkadaşlar ya, insanların hali böyle işte, aç, susuz. Ben de su var ama. Aa, susamışım, bari su içeyim. Arkadaşlar ee, yakında acıkacağız ve fare yiyeceğiz. Haberiniz olsun. Ben fare yiyeceğim zaman söylerim. Midesi bulananlar lütfen o video, o anları atlasınlar. Savaş mı başladı? Ne oluyor lan yine? Ha yok, başlamamış. Şöyle sıkıyorlar. Ben gaz maskesini takmayacağım şu an. Niye bilmiyorum. Çünkü bak yukarıda sınırlı sayıda var. Dur bir. Mermilerimize bakalım. Şunu yenileyelim. Tamam. O kardeş çekil la. Allah Allah. Artist oğlum bunlar. Hepsi artist birer. Bak yemekler tükendi. Su yok. Yemek tükenmiş. Arkadaşlar ne yapacağız bilmiyorum vallahi billahi ya.
Savaş başladı arkadaşlar, şans dileyin oğlum. Buna nasıl kılıç takıyoruz? Biz saldıracağız bu sefer. Arkadaşlar ben bir kılıç takmayı öğreneyim. Var ya, var ya, var ya. Allah. Aga ne oluyor? Tak tak, kılıç tak, tak. Arkadaşlar çok geç şu an olmaz, saldıracağız. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Aa oğlum sıkıyorlar, sıkıyor. Aa. Al lan. Gel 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 gel. Aa. Arkadaşlar durun bir bakalım bak. Nasıl takıyormuşuz silah. Şöyle. What the fuck? What the fuck? Bu kim? What the fuck? <laughs> O nasıl tip oğlum? Dur be. Nereden bakıyorsun? Appearance'de mi? Overview mı? Nereden? Kardeş göstermek nerede kardeş? Takılmıyor sanırsın. Evet, nasıl takacağını göster. Shift C T R L ne ne? Aha fare var. Dur arkadaşlar ben acıktım, fare yiyeceğim birazcık. Arkadaşlar ben geçin deyince geçin, tamam mı? Atlayın deyince bu videoyu atlayın. Arkadaşlar bu kısmı atlayın lütfen. Bu kısmı atlayalım lütfen arkadaşlar. Çok acıktım da yemek yok. Fare yemek zorundayız. O yüzden de ben de bunu yedim arkadaşlar. Lütfen bu sahneyi atlayalım. Umarım atlamışsınızdır. Neyse, şu anki zaman atlamanıza gerek yok. Yerden su toplayacağım. Oğlum elimi göremiyorum. Kocaman elim var. Aga oyunun sesini biraz kıs ya. Oh be. Oyun niye kasıyor lan bu kadar, az önce kasmıyordu, neyse. Oğlum ben ne yapıyorum? Ben savaşa mı dönsem? Ne oldu lan burada? Arkadaşlar gaz maskesi takıp savaşa gideceğim. Let's go bro. Let's go. Let's go bro. Let's go. Allah Allah. Oğlum ne olmuş lan burada?
Bizimki geliyor. Geliyor bizimki arkadan. Aha vardık. Aa sıkıyorlar. Aa oha nasıl headshot attı de. Gerçi bunlar N P C ondandır. Oğlum bunlar kim? Aga ayin mi yapıyoruz? Burası neresi? Benim kulaklarım <laughs> niye bu kadar garip? Ya aga. Ne oluyor? Aga sizin var ya var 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 var. Yeniden doldur aga. Doldur aga. Let's go, come on, zip zip bro. Let's go, come on, zip zip bro. Come on, zip zip bro. Wow, wow, come on, zip zip bro. Oğlum ne oluyor aga? Savaş daha uzun çıktı beklediğimden. Ama eğer ölürsen büyük ihtimalle savaş olur. Tanklar var. La tanklar niye gitmiyor biz gidiyoruz? Tanklar niye gitmiyor biz gidiyoruz aga? Tankı süre... Arkadaşlar. Tankım kafasını sürebiliyorum. Aa sürebiliyorum. Allahu Akbar. Ha bu taret içinde. O zaman biz aşağıdan bomba atıyoruz. Bombastik. Aha. Tur bitti arkadaşlar. Arkadaşlar tur bitti arkadaşlar. Arkadaşlar tur bitti arkadaşlar. What the fuck? Oğlum ne olmuş lan? Ne olmuş oğlum? Allah susadık. Ne yapacağız? Su arayacağız yerden. Ben bu oyunu biliyorum, oynamıştım. Aha. Su. Aa, arkadaşlar. Aa. Aa. Oğlum yağmur yağıyor aslında. Neden doldurmuyoruz su içine? Yerden içiyoruz. No food, no water. Arkadaşlar diyor ki su yok, yemek yok. Başka bir şansımız yok. Guys, we need backup. Arkadaşlar bize yardım lazım dedim. Ne diyor lan? Adana Adana büyüklüğünde yazı yazmış. Neyse arkadaşlar. Um, ah be. Bunun sakalı çıkmış. Benim de sakallarım çıktı. Gerçi benim zaten sakallarım vardı. Oğlum bunun yoktu lan bunların. Sende niye sakal yok oğlum?
Allah Allah. Lan ma aa aga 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 bana acil gaz ma gaz maskesi ver. Şşş. Çekil la. Allah Allah. Ne oluyor oğlum? Şşş. Oğlum ne oluyor oğlum, korkuyorum. Arkadaşlar e, hayat gülünce çok güzel. Kapkara bulutları patladı. Herkes o gözümün önünde biri öldü. Lan ben de ölüyormuşum. Aa, gaz maskesi takmayı unuttum. Hayat gülünce çok güzel. Kapkara bulutları atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. Arkadaşlar bu kısmı atlayalım. Ben biraz fare yiyeceğim. Kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. Ne kadar normal bir gün değil mi arkadaş? Dur lan, biz saldırmıyoruz. Onlar saldırıyor. Yalnız ölüme füze düştü. Aga bir kılıç takabilsem var ya bayağı saracak. Ne oluyor lan? Ha, oh, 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 adam ol lan dostum, adam ol dostum. İçeri asker sızmış, asker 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 sızmış içeri, asker. Temiz temiz arkadaşlar, temiz. Let's go bro. Bro let's go bro. Arkadaşlar hepsini ben öldürdüm bu arada az önce. Şurada bir mola. Kardeş gel. Bira patlat. Nereye gidiyor? Zaten ölecek. Ne? Lan o ne sıkıyor? Aga siz vallahi harbi korkuyorsunuz. Yani en fazla ne olabilir ki yani? Alt tarafı şu an yürüyorum. Yani alt tarafı yerlerde ceset var. Ha, en fazla ne olabilir ki yani? Hiçbir şey olamaz arkadaşlar. Anca bomba atıyor. Anca bomba atıyor. Bombaların hiçbiri dedi. Şşş. O buradan birileri geliyor. Kim lan o? Biri yok. Oğlum dur, sıkıyorlar sıkıyorlar. Aa dur. Silah, makineli tüfeği bana verin, makineli tüfeği.
Aha. Aha. İlk gün hatırlı... Lan mermi mi yok? Ha varmış. O ilk günü hatırlıyorsunuz değil mi bana sıktığınız güne? Sıra bana geldi gibi görünüyor güzel arkadaşlarım. Şimdi hepinizi ben öldüreceğim. Allah! Sık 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 sık. Sıkın. Allahu Akbar. Oğlum yenile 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 yenile. Geliyorlar. Şurada birileri geliyor. Allah! Allah! Arkadaşlar bayağı oldu, hala hayattayım. Hala hayattayım bu arada. Şimdi kardeş. Pardon, hiç ben görmedim etmedim arka. Arkadaşlar sanırsam bununla takılıyormuş. Dur dur. Oğlum dursana. Şş, dur oğlum. Oğlum dur dur Allah'ım yarabbim. Şimdi buna bu olduğu için aha taktım arkadaşlar. Şimdi geleni var ya bıçakla o o o o o anladınız. Neyse biz bir suyumuzu içelim. Bayağı bir susadım arkadaşlar. Arkadaşlar sunu bir çıkaralım sunu. Sunu bir tıkalım arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Biraz mola verme vakti. Savaş mı başladı? Yok, rastgele sıkıyorlar. Şu kardeş şuradan bana bir tane gaz maske. Eyvallah. Eyvallah kardeş. Bir tane fare var mı fare? <laughs> Oğlum dikilmiş bekliyorlar. Arkadaşlar. Türkiye için lan. Dalıyor muyuz? Dalmıyoruz şu an. Dalmıyoruz. Arkadaşlar hazırlanın, az sonra dalacağız. Evet. Son sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Allahu Ekber. Dalın arkadaşlar. Dalın arkadaşlar. Allahu Ekber. Lan gaz maskesini tak. Gaz maskesini. Gaz maskesini. Öleceğim, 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 öleceğim. Aa, öldüm ya. Aa, tank hareket ettiriyor lan. Ya arkadaşlar gaz maskesini bu sefer taktık. Tamam hadi let's go. Let's go brother. Bu arada bu son tur. Let's go brother. Dur, açık bir yer yok mu lan? Yok mu? Ha buradaymış. Hadi hadi bekletme hadi. Adamlar içeri girip bıçaklayasın. Hadi gidelim. Ne oluyor Aa! Kafama bomba düştü arkadaşlar. En fazla ne olabilir ya? Ya da şunu bir tak ya. Allah Allah. Hadi gidelim. Ya niye tek ben gidiyorum? Niye hiçbiriniz gelmiyorsunuz? Gelsene. Neyse ben gidiyorum. Bunlar korkak çıktı. Bunlar korkak çıktı ya. O ne lan? Ha, tankmış bu. Oğlum tank nasıl buraya girdirmeye başardın? Oğlum mal mısın? Aha vardık arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu nefesimiz son nefes. Ya oğlum içeri girerken öldüm ya. Yani tam adamlar da orada girmiş. Ha, tam ne oldu? Bak. Bak bak bak. Bak şuna. Aga oraya değil, oraya oraya. Ya oğlum ben sizin haddinizi keşke. Ne oluyor aga, koş koş. Allah. Eyvah eyvah. Aa eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Aa arkadaşlar iki kişi indirdim. Sıkıntı yok. İki kişi indirdim. Aa sıra kapanıyor zaten. Adam adam konuşuyor. Bir de ölüyor aynı zamanda. Gördünüz mü nasıl öldürdüm lan? Bu iyiymiş ha. Adamları bıçaklamak bayağı iyiymiş. Hadi koşak. Böyle mi gidiyoruz? Evet. Yandan gideceğim, orada bir milyon kişi olur. Allah bura orta lan. Bura orta oğlum. Lan sikiyor oğlum. Şşş. Oo. Adamlar iskelet olmuş. Ben hala iskeletim demişim. Arkadaşlar tek ben de alıyorum ya. Nasıl bir iş? Ama ben direkt alacağım. Ama ben direkt alacağım valla. Yok şuradan gidelim. Orası bayağı iyi. Bayağı bir şey oldu. Aa, sıkıyorlar lan, sıkıyorlar. Oh! Aa! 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 Allah Ekber! Allah Ekber! Aa! Canıma bomba düştü. Tabii ölürüm. kırk dakika, kırk saniye kalmış. kırk dakika. Lan oynayamıyorum. Arkadaşlar şu an kaos var. Evet. İskelet. Ah be. Adam be. Adamın son görüşü. Ben var mıyım lan burada? Aa bak benim. Aa bana bakın. Aa nasıl ölmüş. Arkadaşlar hayat gülünce çok güzel. Kapkara bulutları. Bak. Oğlum sembol oluşturmuşuz la. O kadar çok kişi ölmüş.
Oğlum bu kadar uzun muydu lan? Aha, kazandık. Bu arkadaki sesler niye bu kadar korkunç? Kazandık mı? Kazandık mı de diyorum. Oğlum orada biri yok. There is nothing. Bro. Adama dedim sen halüsinasyon görüyorsun. Orada hiç kimse yok. Oha lan şuraya bak. Aga adam bana sinirlendi. What? Yeah. Buradaki yüz bini benim dostum. Bunlardan yüz bini benim dostum. Yeah. Mother.